Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda tam sayılarda toplama işlemi modellenmesi yöntemini göstereceğiz. Tam sayılarda toplama işlemini artı ve eksi pulları kullanarak, yani modelleme yöntemiyle yapabiliriz. Peki bu modelleme yöntemini nasıl yapıyoruz? Şimdi bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi pozitif sayı olarak bir dediğimde birin pozitif olduğunu anlıyoruz. Pozitifi ben artı ile pul içerisinde artı çizerek, negatifi pul içerisinde eksi çizerek gösteriyorum. Buradaki sayı değeri kadar pul çiz, pozitif olduğundan dolayı içerisine artı at. iki deseydi bana iki tane pul çizecektim ve içerisine ne yapacaktım arkadaşlar? Artı atacaktım. Yani sayı değeri kadar pul çizeceğim, içerisine artı atacağım pozitif olduğu için. üç deseydi üç tane pul çizeceğim arkadaşlar ve üçte ne yapacağım? Artı sayı değeri kadar. Peki öğretmenim bana yüz derse yüz tane pul mu çizeceğim? Hayır arkadaşlar, genellikle burada küçük sayıları göstermede pul yöntemini kullanırız. Unutmayın. Pozitif olunca ve negatif olunca eksi bir derse sayı adedi kadar pul çiz. Bir tane pul çiz. Şuradaki eksi önüne at. Aslında artı, burası artı hep biliyoruz. Buradaki artılar aslında e, pulun içerisine geçiyor. Eksi iki dersek iki tane pul çiz ve işte ne yapıyoruz arkadaşlar? Eksi. Eksi üç derse üç tane pul çiz ve işte ne yapıyoruz arkadaşlar? Eksi. Peki nokta nokta eksi beş derse beş tane pul, dört, beş ve işte ne yapıyoruz arkadaşlar? Eksi çiziyoruz. Yani pul yöntemiyle kullanıyoruz. Peki bunu toplama işlemini nasıl göstereceğiz? Şimdi buradan başlayacak olursak. Artı üç artı artı beş eşittir sekiz. Zaten kendi cevabını vermiş bize. Pozitif sayılar kendi arasında toplanır. üç, beş daha sekiz biliyoruz. Ama bunu bize ne diyor arkadaşlar? Modelleme, yani pul yöntemiyle yapınız veya gösteriniz. Öncelikle şunu yapacağız arkadaşlar. Bu sayı değeri kaç? üç. üç tane pul çizmemi istiyor. bir, iki, üç. Artı atıyoruz. Artı üç olduğundan dolayı, pozitif olduğundan dolayı. Daha sonra bunu dikdörtgen içerisine almam lazım. Aradaki artıya atıyorum. Artı beş var. beş tane pul çiz. İçerisine artı at. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Ne yapıyorum? Hepsinin içerisine artı atıyorum arkadaşlar. Ve bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Dikdörtgen içerisine aldım. Eşittir. Bakın. Aynı işaretli pullar ikisi de artı olduğundan dolayı aynı işaretli pullar toplanır. üç tane pul burada, beş tane pul burada, sekiz tane. Demek ki sekiz tane pul olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hepsi ne olacak arkadaşlar? Pozitif. Burada bunu anlıyoruz. Ee, bu da ne yapıyor arkadaşlar? sekiz. Böyle oluyor. Peki. Ee, bunu gösteriyoruz. Şöyle gösteriyoruz daha doğrusu. Kaç tane pul var sayısal olarak? sekiz tane. Ve bunların içindeki işaret artı. Artı sekiz veya sekiz diyerek de bulabiliriz. Ama biz kullandığımız yöntemler de var. Bunu da ek olarak pul yöntemini, yani modelleme yöntemini de bilmek gerekiyor.
Şimdi bunu da yöntemini modellemeyle göstermemizi istiyor. İki tane negatif sayı toplamış. Negatif sayılar kendi arasında toplanabiliyordu arkadaşlar. Ne yapıyor? Eksi dört tane pul çiz. Tamam. bir, iki, üç, dört. dört tane pul çiz, içerisine eksi at. Ve bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Dikdörtgen içerisine alıyorum. Aradaki artıyı atıyorum arkadaşlar. Burada ne diyor bana? üç tane pul çiz, içerisine eksi at. bir, iki, üç. Eksi atıyorum arkadaşlar. Daha demin söylediğim gibi arkadaşlar aynı işaretli pullar toplanır. Eksi dört tane pul burada negatif. üç tane pul burada negatif. Toplam yedi tane pulum var. Negatif sayılar da kendi arasında toplanabilir arkadaşlar. dört, beş, altı ve yedi. Ve bu sefer işaretlerini arkadaşlar eksi. Daha sonra ben bunu dikdörtgen içerisine alırım. Daha sonra şunu diyebilirim. Kaç tane pul var burada? yedi tane. Peki işaretleri ne bunun? Eksi. İster böyle yapıyorsunuz, ister böyle. Ama biz pul yöntemini sorarsa böyle. Normal işlem olarak zaten biliyoruz. Şimdi buraya bakacak olduğumuz zıt işaretli sayıların e, yöntemiyle gösteriniz. Aslında burada gösteriniz var olacaktı. Şimdi burada zıt işaretli sayıların toplanması aslında bir çıkarma işlemi var. Önce kafamızı onu yatırmaya çalışmamız lazım. Buraya diyor ki artı beş. Ne yapacağız? beş tane pul çizeceğiz. bir, iki, üç, dört ve beş. Ne olacak arkadaşlar? Artı. beş tane pulumuz böyle var. Aradaki artıya atıyorum. Eksi üç. üç tane pul çiz. İçerisi eksi. bir, iki, üç. Eşittir. Şimdi şunu düşünmemiz lazım. Bu zıt işaretli pullar var. Hani zıt işaretli sayılar nasıl çıkıyorsa zıt işaretli pullar da birbirini götürür. Nasıl götürecek peki? Şimdi onu çizmeye çalışıyorum. Ben dikdörtgen çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Göstermeyeceğim şimdi. bir artı pul, bir eksi pul yan yana yazmam lazım. bir artı pul, bir eksi pul. Artı pul, eksi pul. bir artı pul, bir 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 eksi pul. Başka eksi pul kaldı mı? Hayır. Şu iki pul oldu olduğu gibi yaz. bir, iki. Peki öğretmenim bundan sonra ne oluyor? Arkadaşlar artı eksi götür. Yani şuradaki artı pul, şuradaki eksi pul hep götürüyor. Şuradaki artı pul, şuradaki eksi pulu götürüyor. Götürme yöntemini bilmemiz lazım. Yani buralar hep sıfır. Çünkü artı eksi götürüyor. Ne kaldı geriye? iki tane artı pulum kaldı. bir, iki. Sayısı olarak kaç tane pulum kaldı? iki tane. Bunların işareti ne? Artı. Peki öğretmenim bunu biz paranteze çıkarma metoduyla bulabilir miyiz? Evet bulabiliriz. Oradan da artı iki olduğunu göstereceğim. Aynı ifadeyi tekrardan yazıyorum. Artı beş artı eksi üç eşittir iki dedi. Parantezi dışarı, dışarı çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Artı beş parantez dışarısı nasıl dışarı çıkar? beş. Eksi üç parantez dışarısından çıkmak istiyor. İşaretle çarpışacak. Artı ile eksi çarptım. Eksi üç. beş daha büyük. İşaret pozitif olacak. beşin üç çıktı iki.
Aynı yöntemi bulur. Yani biz bu yöntemi kullanacağız zaten ama modelleme yöntemini isterse de yukarıdaki metottan bulacağız. Şimdi burada biraz işlemsel metodumuz var burada aslında. Bunları bulmamız gerekiyor. Şimdi hadi gelin bunları bulmaya çalışalım. Bunu çözerken biz parantezi dışarıya çıkartarak çözmeye, yani bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakın A parantez içinde mi? Hayır. A'yı olduğu gibi yaz. Ama artı kırk sekiz parantez içerisinde. Heh, tamam, sayı parantez içerisinde ama sayıyı kendi dışarı atmak istiyor arkadaşlar. Sayıyı kendi dışarı atmak istiyor. Parantezden kurtulmak istiyor. Ama parantezin önünde de işaret var. Bu işaretler zıt işaret, parantezin dışında eksi, içinde artı var. Zıt işaretleri çarparsam ne yapar? Eksi ile artıyı çarparsam eksi kırk sekiz eşittir otuz altı. Burada bana A'yı soruyor. Peki ben eksi kırk sekizi nasıl yok ederim? Biz söylemiş arkadaşlar. Ee, ancak bir sayının tersini yaz eklersem her iki tarafa yok ederim. Yani eksi kırk sekizin tersini arkadaşlar ters elemanda göstermiştim. Artı kırk sekiz. Hem sol tarafa hem de sağ tarafa artı kırk sekiz ekliyorum. Neden sol tarafa sadece eklemiyorum? De, e, denge bozulmasın. Sol tarafa yaptığım şeyi sağ tarafa da yapacağım. Amacım ne? Şuradaki artı kırk sekizin şuradaki eksi kırk sekizi götürmesi ve bilinmeyenin yalnız kalması, boşu boş kalmasıdır arkadaşlar. Bakıyorum bu da pozitif, bu da pozitif. O zaman pozitif sayılar kendi arasından toplanır. Birler basamağını topluyorum. altı sekiz daha on dört, elde var bir. üç dört daha yedi, bir de elde var sekiz. Yani artı seksen dört veya seksen dört diyebilirim. Bu yöntemle soruları çözüyoruz. Buraya baktığımızda B'yi aşağı olduğu gibi yazabiliriz arkadaşlar. Eksi ile eksi çarparsam ne yapar arkadaş? Eksi ile eksi çarparsam artı yapar. Artı kırk sekiz eşittir yirmi dört. Peki ben B'nin yanındaki artı kırk sekizi yok etmem lazım. Bir sayı yok etmek istiyorsan o sayının ters elemanını ekle. Yani artı kırk sekizin tersi eksi kırk sekiz. Bunu sol tarafa yaparsan sağ tarafa da yap, yine denge bozulmasın. Şuraya eksi kırk sekiz artı kırk sekizi götürdü. Geriye ne kaldı? B. Hocam burada zıt işaretli çıkarma işlemi olacak, toplama işlemi olmayacak. Kim daha büyük? kırk sekiz işaretini eksi. O zaman kırk sekizden de yirmi dördü çıkarmam lazım. sekizden dört çıktı dört, dörtten iki çıktı iki. Yani eksi yirmi dört yapar diyebiliriz arkadaşlar. Yine devam ediyoruz arkadaşlar. C eksi parantez içerisinde eksi yetmiş dört eşittir on dört. Ee, C'ye olduğu gibi yazıyor çünkü parantez yok, bir şey yok. Ama eksi yetmiş dört dışarı çıkmak isteyecek. Parantez önünde de eksi var. Eksiler çarpışır. İkisinin işareti aynıysa eksi ile eksi çarparsam artı yetmiş dört yapar. O da eşittir on dört. Peki ben bilinmeyenin C'yi bulmak istiyorum. Nasıl C'yi bulurum? Şu yetmiş dördü yok ederek. Peki yetmiş dördü nasıl yok ederim? O sayının tersini yani zıttını ekleyerek yok edebilirim. Yani arkadaşlar her tarafa ne yapıyorum? Eksi yetmiş dört. Sol tarafa ekliyorsam eşitliğinin sağ tarafına da eklemem lazım. Buradaki eksi yetmiş dört artı yetmiş dördü götürdü. C kaldı. Bakıyorum burada zıt işaretli sayılar var. Kim daha büyük? yetmiş dört. İşaret, onun işaretini alacak cevap. Daha sonra kim işaretini aldıysa ondan diğerini çıkarmam lazım. dörtten dört çıktı sıfır. yediden bir çıktı altı. Yani eksi altmış diyebilirim.
Sorumuza geldiğimizde D'yi aşağıya olduğu gibi yazmam lazım. Burada işaretler çarpışıyor yine arkadaşlar. Eksi ile artı çarparsam ne yapar? Eksi ile artı çarparsam ne yapar? Eksi otuz iki eşittir eksi kırk sekiz. Peki ben D'yi bulmak istiyorum. Eksi otuz iki nasıl yok edebilirim arkadaşlar? Buradaki bulunan sayının tersini ekleyerek, yani o artı otuz iki. Ters elemanı ekliyorum. Neden ters elemanı ekliyorum? Çünkü sayının ters elemanla birlikte götürür eklersem. Ne kaldı D? Burada ne kaldı? Zıt işaretli sayılar var. Kim daha büyük diye bakıyorum. kırk sekiz daha büyük. Onun işareti olacak eksi. Zıt işaretli olduğundan dolayı işareti verenden diğer sayı çıkartılır. sekizden iki çıktı altı, dörtten üç çıktı bir. Yani D buradan eksi on altı yapar arkadaşlar. Şimdi e, tam sayıları çıkarma işlemine geldik arkadaşlar. E, buralar bizim için önemli aslında. Şu ikisini ayrı tutuyoruz arkadaşlar. Şu ikisi ayrı tutmam lazım burada. Şimdi artıdan artı çıkartsa ne olur? Eksiden eksi çıkarsa ne olur? Nasıl belirleyeceğiz? Veya zıt işaret iki sayının farkı alınırsa ne olur? Bunu soru üzerinden göreceğiz arkadaşlar. Daha rahat olur. Hatta şu soru üzerinde görürsek daha iyi olacak bizim için. Şimdi buraya bakacak olduğumuzda bol bol sorularımız var. Parantezin önünde işaret, işlem, işaret var mı arkadaşlar? Yok. Parantezin içerisindeki sayı olduğu gibi dışarı çıkar. Yani eksi kırk sekiz arkadaşlar. Ve burada artı yirmi dört parantez dışına çıkmak isteyecek. İşaretle çarpışması lazım. Eksi ile artı çarparsam eksi yirmi dört. Toplama işlemi oldu negatif sayıların. Burada çıkarma işlemi vardı gibi duruyordu ama demek ki bir e, toplama işlemi var. Nasıl bir toplama işlemi var? Negatif sayıların kendi arasında toplanma. Toplama, o zaman ortak işareti atarım. Önce birler basamağından başlayalım. sekiz, dört daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dört, iki daha altı, bir de elde yedi. Yani eksi yetmiş iki yapıyor diyebiliriz arkadaşlar. Hemen sağ tarafa geldiğimizde artı kırk yedi var parantezin içinde. Dışarıda peki bir şey var mı? Yok. O halde parantezin içerisinde olduğu gibi dışarı yazarım. İstersem öndeki artıyı yazarım, istersem yapmam. Ve artı bir dışarı çıkmak isteyecek ama parantezin önünde eksi var. Heh. O zaman ne olacak arkadaşlar? İşaretler çarpışacak. Eksi ile artı çarparsam zıt işaretlerin çarpımı ne yapıyor arkadaşlar? Eksi. Kim daha büyük? Çıkarma işlemi var. Kim büyük? Son işareti. kırk yedi daha büyük. kırk yedinin işareti ne peki arkadaşlar? kırk yedinin işareti artı. kırk yediden neyi çıkartıyorum arkadaşlar? yirmi biri. yediden bir çıktı. altı, dörtten iki çıktı iki. Ama artı yirmi altı veya ben direkt buraya yirmi altı diyebilirim. Buraya geldiğimizde dikkat edecek olduğunuz hep işaretler farklı zıt işaretler yapmaya çalıştım. Kafamıza yazsın. Biz parantezle çıkarma yöntemi metodunu kullanınca aslında çok kolay olduğunu görüyoruz. Artı yirmi altı var parantez içerisinde. Olduğu gibi dışarı çıkar mı? Çıkar. Eksi ile eksinin çarpımı ne yapar arkadaşlar? Artı. Bakın çıkarma işleminden toplama işlemi. Burada negatif sayıların toplamı varken burada pozitif sayıların toplamı var. Çünkü ikisi de pozitif. İşte çıkarma işlemi gibi gözükebilir ama biz burada paranteze parantez dışından çıkarma metodunu kullanarak aslında burada bir toplama işlemi olduğunu farkına vardık. Ondan sonra ne yapıyoruz? Önce işaretimi koyuyorum. Artı. Daha sonra birler basamağından başlıyorum. altı, üç daha dokuz. Eldem yok. Daha sonra onlar basamağına geçiyorum. iki, bir daha üç. Yani artı otuz dokuz veya otuz dokuz diyebilirim ben burada.
Sıkıntı yok. Her zaman birinci sayı pozitif olacak diye bir şey yok. Negatif de olabilir. Negatif sayıysa sayı olduğu gibi dışarı çıkar. Yani eksi yirmi dört. Ee, eksi otuz üç kendi parantez dışarısına atmak isteyecek. Ama parantez önünde de eksi var. Ha, bu işaretler ne olur arkadaşlar? Çarpışır. Eksi ile eksi çarptım. Artı otuz üç. Öğretmenim burada zıt işaretle toplama işlemi yapamıyorum. Burada bir çıkarma işlemi var aslında. Kim daha büyük? yirmi dört mi büyük? otuz üç mü? Tabii ki otuz üç büyük. Onun işaretini alacak artı. İşaretini alandan diğerini çıkarmam lazım. Yani otuz üçten yirmi dördü çıkartıyorum. üçten dört çıkmadı arkadaşlar. Geldim komşu onluk aldım. on üçten dört çıktı dokuz. Burası iki kaldı. ikiden iki çıktı sıfır. Yani artı dokuz veya dokuz diyebilirim arkadaşlar direkt. Evet. Parantez olmazsa. Bu daha kolay aslında. E, kim daha büyük? altmış dört mi yetmiş sekiz mi daha büyük? altmış dört küçüktür, yetmiş sekiz daha büyük. yetmiş sekizin önündeki işaret eksi. Cevap eksi, eksi olacak. Burada çıkarma işlemi var. Çünkü zıt işaretli sayılar bu pozitif, bu negatif. E, işareti belirleyenden diğerini çıkartmam lazım. sekizden dört çıktı dört, yediden altı çıktı bir. Yani eksi on dört diyebilirim. Hemen alttakine geçeceğim zaman. Eksi yirmi sekiz parantez dışarısında olduğu gibi dışarı çıkar arkadaşlar. Eksi elli altı var parantez içerisinde. Bu parantez dışarısına çıkmak isteyecektir. Eksi ile eksi çarparsam artı elli altı. Peki kim daha büyük? E, artı elli altı, elli altı daha büyük. Artıyı boş verin. elli altı yirmi sekizden daha büyük. elli altının işareti ne? Artı. Heh. İşareti belirleyenden diğerini çıkart. altıdan sekiz çıkmadı. Geldim komşu onluk aldım. Burası dört oldu. Burası on altı oldu. on altıdan sekiz çıktı. sekiz kaldı. dörtten iki çıktı. iki oldu. Yani artı yirmi sekiz veya yirmi sekiz diyebilirim direkt ben buraya. En alttakine geçecek olduğumda parantezin dışarısında olduğu gibi sayı dışarı çıkabilir arkadaşlar. Yani eksi on dört diyebilirim. Eksi on dört de dışarı çıkmak isteyecek. İşaretle çarpışacak o zaman. Eksi ile eksi çarptım. Artı on dört eşittir. Öğretmenim bunlar aynı sayılar ama birbirine zıttı. Zıttıysa bunlar birbirini götürür. Cevap direkt sıfırdır diyebilirim. Burada da e, parantez yok. İki sayılar negatif. O zaman iki negatif sayılar kendi arasında toplanabiliyordu. O zaman eksi atıyorum. Yan yana toplayabilirim. Yan yana toplama işlemi yapabilirim arkadaşlar. Birler basamağından başlıyorum. bir, üç daha dört, sekiz, iki daha on. Eksi yüz dört yapar. Sayın parantez dışarısında olduğu gibi dışarı çıkar. Yani eksi on üç. Ve artı otuz altı kendi parantez dışarısına atmak isteyecek. İşaretleri çarpıştırırsam eksi ile artıyı çarparsam eksi otuz altı. Ve eksi negatif. Negatif sayılar da kendi arasında toplanabiliyor. Eksimi attım. Ortak işaretimi attım. Birler basamağını toplayarak başlıyorum. üç, altı daha dokuz. bir, üç daha dört. Eksi kırk dokuz yapar. Burada da hiç parantez yok. Burası işaretli olduğundan dolayı çıkarma işlemi. Kim daha büyük? elli altı mı büyük? otuz iki mi? Tabii ki elli altı büyük. elli altının işareti artı. elli altıdan kimi çıkarmam lazım benim? otuz iki. altıdan iki çıktı dört. beşten üç çıktı iki. Yani artı yirmi dört veya yirmi dört tam sayısı yazabilirim ben buraya.
Bu sefer buraya bilinmeyenleri koyduk. Buradaki bilinmeyenleri istiyoruz arkadaşlar. Yine aynı yöntemle parantezi yok etme metoduyla çözeceğiz arkadaşlar burayı. Artı yedi parantez dışarısı nasıl dışarı çıkar arkadaşlar? Direkt yedi diye. Ve artı A var. Çok güzel. Eşittir eksi otuz altı. Peki ben bu yediyi nasıl yok ederim arkadaşlar? Çünkü A'yı bulmam lazım. Bilinmeyeni bulmam lazım. A'yı nasıl bulurum? Yanındaki sayının tersini ekleyerek. Hem sol taraf hem de sağ taraf. yedinin tersi eksi yedi. Sol tarafa yapıyorsam sağ tarafa da aynı işlemi yapmam lazım. Çünkü denge eşitlik bozulmasın. Artı yedi eksi yedi götürdü. A kaldı. İkisi negatif negatif sayılar kendi arasından toplanabiliyordu. Ortak işareti atıyorum arkadaşlar. otuz altının üstüne isterseniz yedi sayabilirsiniz. Sayarsanız da kırk üç yapacak. O da eksi kırk üç sayısını A verecek. Alttaki örneğe geçtiğimde C olduğu gibi yazıyorum. Burada eksi on iki parantez dışarısına kendini atmak isteyecek ve işaretler burada çarpışacak. Artı ile eksi çarparsam eksi on iki oldu. Eşittir kırk altı. Peki eksi on iki nasıl yok ederim ben? Bu sayının tersini, ters elemanını ekleyerek, yani her tarafa artı on iki. Artı on iki ekliyorum. Denge bozulmasın. Şuradaki artı on iki eksi on iki götürdü. C kaldı. İkisi de pozitif. Pozitif sayılar kendi arasında toplanabiliyordu arkadaşlar. Birler basamağından başlıyorum. altı iki daha sekiz, dört bir daha beş, yani elli sekiz yapar diyebilirim. Buraya geldiğimizde B artı parantez içerisinde eksi otuz altı eşittir eksi kırk sekiz. B'yi olduğu gibi yazabilirim arkadaşlar. Eksi otuz altı kendi parantez dışarısına atmak isteyecek ama burada işaretlerin çarpışması lazım. Artı ile eksi çarparsam eksi otuz altı yapar. Eşittir eksi kırk sekiz. Peki ben buradaki eksi otuz altıyı nasıl yok ederim arkadaşlar? Her tarafa bu sayının ters elemanını ekleyerek, yani eksi otuz altının tersi işaret olarak zıttıdır aslında. Artı otuz altı. Tıt tıt götürdü. Ne kaldı? B kaldı burada. Bunlar zıt işaretli çıkarma işlemi olacak arkadaşlar. Kim daha büyük? kırk sekiz, kırk sekizin işareti alacak. Peki kırk sekizden kimi çıkartacağım arkadaşlar? otuz altı çıkartıyorum. sekizden altı çıktı. iki, dörtten üç çıktı bir. Yani B buradan eksi on iki diyebilirim. Burada parantez içerisinde eksi elli altı eksi D eşittir eksi otuz üç olduğuna göre D'yi bulacağız. Sayı parantez dışarısında olduğu gibi dışarı çıkabilir arkadaşlar. Yani eksi elli altı. Bu daha önemli çünkü burada hep bilinmeyenler pozitifken buradaki bilinmeyenlerde negatiflik var. Eksi D eşittir eksi otuz üç. Peki burada öğretmenim nasıl bulmam lazım? Bu bizim için önemli aslında bir yandan da. Ee, şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz. Eksi elli altı, e, eksi elli altının tersini ekleyebilirim her tarafa. Yani artı elli altı ekliyorum. Artı elli altı eksi elli altı götür. Ne kaldı burada? Eksi D eşittir. Bunlar zıt işaretli çıkarma olacak. Kim daha büyük? elli altı. elli altının işareti ne? Artı. Cevap artı olacak. elli altıdan kim çıkacak arkadaşlar?
otuz üç. altıdan üç çıktı üç. beşten üç çıktı iki. Yani yirmi üç. Ama eksi de yirmi üç. Ben burada D lazım bana. Eksi D'yi nasıl yok ederim? Her tarafı eksiyle çarparım. Ya bu sefer eksi bir ile çarparım daha doğrusu. Ama eksi bir demiyorum. Eksiyle çarparım. Eksi ile eksi çarptım. Artı D. Artı ile eksi çarptım. Eksi yirmi üç diyebilirim. Bu alttaki en önemlisi buydu arkadaşlar. Evet, son kağıdımıza geldiğimizde burada birden fazla sayının toplama ve çıkarma işlemini görüyoruz arkadaşlar. Son kağıdımızda. Eksi on bir parantez içerisinde olduğu gibi dışarı çıkartabilirim arkadaşlar. Ama eksi yirmi sekiz parantez dışarısına çıkmak isteyecek. O zaman işaretli çarpışacak. Eksi ile eksi çarparsam artı yirmi sekiz. Eksi otuz altı da kendini dışarı atmak isteyecek. Artı ile eksi çarparsam eksi otuz altı. Peki öğretmenim burada üç tane sayı var. Nasıl yapacağım? Aynı işaretli sayıları kendi arasında toplamam lazım. Yani şunları kendi arasında toplamam lazım aynı işaretleri. Toplarsam birler basamağını bir, altı daha yedi, üç, bir daha dört ama eksi kırk yedi artı yirmi sekiz. Burada çıkarma işlemi kaldı. iki, iki tane, iki tane dönüştürdük. Kim daha büyük? kırk yedi işareti olacak. kırk yediden kim çıkıyor arkadaşlar? yirmi sekiz. yediden sekiz çıkmadı. Geldi komşu onlu kaldı. on yedi oldu. Burada ne oldu arkadaşlar? üç oldu arkadaşlar. on yediden sekiz çıktı. dokuz. üçten iki çıktı bir. Yani eksi on dokuz diyebilirim cevabı aslında direkt. Buraya geldiğimde yirmi bir parantez yok olduğu gibi yaz. Eksi otuz altı parantez yok olduğu gibi yaz. Eksi yirmi beş parantez içerisinde parantezin önünde de eksi var. Ve eksi ne olacak dışarı çıkarken? Çünkü eksi yirmi beş kendi parantez dışına atmaya çalışacak. Çalışırken de işaretler çarpışacak. Artı yirmi beş eşittir. Soru işareti. Aynı işaretli olan sayıları toplamam lazım kendi arasında. Aynı, ikisi de pozitif gördüysen yirmi ve yirmi beş. Toplarsam bir, beş daha altı, iki, iki daha dört, eksi otuz altı. kırk altı daha büyük. Artı olacak. kırk altı otuz altı çıkarsa on. on fazlalığı var zaten fark ettiyseniz. üç yukarıda üçlüydü. Bu sefer dörtlü olursa ne olacak? Eksi kırk sekiz, kırk beş var. Parantez dışarısında arkadaşlar olduğu gibi dışarı çıkar. Çünkü parantezin önünde işaret yok. Ama artı onu dışarı çıkarken işaretlerin çarpışması lazım arkadaşlar. Eksi ile artı çarparsam eksi on dört. Eksi on beş var parantezin içinde. İşaretler çarpışacak. Artı ile eksi çarparsam eksi on beş. Eksi dört var parantezin içinde, dışında da eksi var. Eksi ile eksi çarparsam artı dört. Şimdi buraya bakacak oldum. üç tane negatif sayı var arkadaşlar. Bir tane pozitif sayı var. Negatif sayıları kendi arasında toplayayım ben. Bile basan başta toplayabilirim. beş, dört daha dokuz, dört daha burada on üç. on üçün on üçü elde var bir. Onlar basamağı için bir, bir daha iki, iki de burada dört, bir de elde yedi. Yani eksi yetmiş üç artı dört eşittir. Kim daha büyük? yetmiş üç mü büyük? dört mü? Tabii ki yetmiş üç. O zaman yetmiş üçün işareti olacak. Zıt işaretle burada çıkarma işlemi yapılacak. yetmiş üçten dört geri gelirsem altmış dokuz yapar ama eksi altmış dokuz.
Son örneğimizdeyiz arkadaşlar. on altıda parantez yok. on altı olduğu gibi yazarız. Eksi dört parantez içinde. Parantezin dışında da eksi var. Eksi ile eksi çarparsam artı dört. Parantez içerisinde eksi yedi var. Parantezin dışında artı var. İşaretleri çarpıştırmam lazım. Artı ile eksi çarparsam eksi yedi. Artı on bir var parantezin içinde. Dışında da eksi var. Eksi ile artı çarparsam eksi on bir. Şunun ikisi pozitif, şunun ikisi negatif. Pozitif sayıları kendi arasında topla, negatif sayıları kendi arasında topla. Terim sayısını azalt. on altıya dört eklersem yirmi. Eksi bunlar negatif sayıları topluyorum. on bire yedi eklersem on sekiz. Kim daha büyük? yirmi. yirmiden on sekiz çıkarsa iki artı iki veya ikidir diyebilirim. Evet, bu soru çözümümüz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.